Başın sağ olsun İskender abi.
Eyvallah dostlar sağ olsun.
Senin emektarının yerini tutmaz ama bir süre idare edeceksin abi.
Olur mu be abi? İyi oldu vallahi bu dolmuş işini düşündüğünüz. Hepinizden Allah razı olsun.
Estağfurullah abi, ne demek? Hayat devam ediyor.
O zaman ya ben diyorum ki acaba teyp yoksa şunu taksam minibüse.
Bak abi, olur abi.
Haydi hepinize kolay gelsin.
Sağ ol. Olur abi, sağ ol.
Abi uyduk sana gidiyoruz ama şimdi bu herif sorular sormaya başlayınca ne diyeceğiz?
Oğlum bak sen o işlere hiç karışma. Bırak menajerine bırak o işleri.
Menajerim kim ya?
Kim olacak oğlum? Tabii ki İsmail abin.
Abi vereceğin cevabı az buçuk tahmin edebiliyorum ama sen daha önce menajerlik yaptın mı ya?
Al işte. Al. Lafa bak. Menajerlik sistemini bu ülkeye sokan adam benim be.
Ah be abi şunu demesen iyiydi ya.
Benim gümrükte arkadaşım vardı. Onunla beraber o yardımcı oldu. Onunla beraber soktuk sistemi. O müzik piyasasının en şaşalı olduğu dönemde İsmail abin o ortamlarda geziyordu.
Her şey hazır Suphi Bey, sahneye alabiliriz.
Gel bakalım. Oh! Konser için hazır mısın Suphi? Ay şarkımı söyleyecekmiş benim küçük Suphi'm. Bak bakayım bana bak. Eğer uzun hava patlatırsan gofret alacağım sana. Gofret yemin ediyorum bak. Ay kucuk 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 kucuk. Lan! Lan yine altına mı işedin oğlum sen? E daha yeni değiştirdik altını ama.
Abi hiç gitmesek mi acaba ya?
Oğlum nasıl gitmesek? Ne biçim konuşuyorsun ya? Nasıl gitmesek? Biliyorsun tıklanma rekorları kırmış adamsın lan sen.
Of. Hakikaten öyle oldu değil mi?
Evet.
He ya ben de duydum onu.
Ya hadi kendini düşünmüyorsun. İsmail abini düşün. kırk yılın başında bizim de bir işimiz olacak. Ya tamam beni de bırak. Ya İsmail abini de at bir kenara. At İsmail abini de at bir kenara. O adamcağız baban. Adam yıllardır... Aa, bak adam eridi be. İncecik oldu herif.
İncecik mi kaldı?
Evet.
Şoför bey,
Yok be abi.
Efendim?
Emirgan ne kadar?
Öyle taksimetre ne yazarsa o, pazarlık yok.
Ayol ne taksimetresi dolmuş bu?
Eh, ha. Evet ya kusura bakma ablacığım, ağız alışkanlığı işte. Bu ne ya? Haydi. Şurada yokuş var, oradan aşağı salıp vurduracağım, bitti gitti. Haydi.
Ah görüyor musun? Üç kuruş para kazanmak için el alemin dolmuşunu ittiriyor. Yazık adama be. Yazık be.
Tamam Allah kahretsin tamam gidelim ya. Ne uzattın arkadaş be?